Konuştuk.
Hı?
Konuştuk.
Allah'ım atıyorlar. İyi akşamlar Sefa. Sorgun'da, çarşıda çok güzel hava var. Caddede çok güzel. Kalabalık da yok. Hava da o kadar temiz, o kadar güzel ki. Evde sıkılıyorsanız insanların olmadığı yerlere ya da az olduğu yerlere çıkıp şöyle ağzınızda maskeyle biraz dolaşın. Bayağı rahat. Yemekten sonra sahura kadar böyle vakit geçirmek güzel oluyor. Şu an tam emniyete giden yol ayrımı. Salih Paşa'nın hemen önde sayılır. İyi akşamlar Sefa Sait. Sefa Yiğit sana da.
Dönelim mi buradan?
Şükür vallahi uğraşı yok ha. Gezi yok, toz yok. Çıktık biraz yürüyüş yapak diye. Biraz daha gidelim. Gidebilirsem biraz daha gidelim. Hı? O Dilara gelmiş bak. Geleceğin şehri şöyle gösterelim Dilara hocam. Burası yeni yapıldı. Şu an tam Sorgun'da şurası merkez büyük cami. Caminin karşısında. Bayağı güzel duruyor. Ediyoruz Sefa. Aleykümselam İslam ne güzel. Gayet iyiyiz valla. Orucu yeni açtınız. Biz açalı burada 2,5-3 saat oldu değil mi? 3 saate yaklaştı. O yüzden biraz çıktık şey yapıyoruz. Adaşım virüs var da valla yani ne yapak? Evde artık patladık. Dolaşıyor. O dayıcım gelmiş.
Hangisi?
Dayım. Vallahi yalana gerek yok. İyi mi yaptık yapmadık. Maskeyi de çıkardık ama biraz sıkıntıdan dolayı çıkıp dolaşıyoruz. Ne yapalım? Ediyoruz Dilara hocam, çok sağ ol. Vallahi geleceksiniz, sizin de tam şansa herhalde 24 Ağustos'ta herhalde burada eğitim başlayacakmış. Telafi amaçlı herhalde bir hafta erkenden şeyleri başlatacaklar. Eğitimleri.
Ben gezdiririm onları.
Selam var sana.
Çağrı mıydı?
Yok herhalde, bilmem. Şöyle caddemizi göstererek.
İyi akşamlar Nusret Kaan. O Hazine hocam, aleykümselam. Selam.
Aynen sen şöyle.
Vallahi işte caddemiz önce çok kötüydü. Geçen yıl bozdular, bu yıl yeniden yaptılar. Şimdi ışıklandırması, aydınlatması falan bayağı şey oldu. Renkli, ışıl ışıl oldu. İyi akşamlar, görüşürüz. Mustafa Bey'e selamlar.
Ha, Dilara.
İyi akşamlar Salih. İyi akşamlar Sefa. Dolaşıyor şöyle, ne yapalım. Sakal yakışmıyor, yaşlı gösteriyor. Dayı.
Dönelim mi?
Tamam, ısrar, madem ısrar ediyorsunuz tekrardan şöyle göstereyim. Vallahi ne yapalım. Yani tatil diye saldık. Birazcık kısalttım ama gene de idare eder. İleride caddemiz Sorgun'da tam işte buralarda başlıyor. Bizim ev buraya uzak. Yaklaşık 1,5 kilometre. Yani bayağı da yol yürüdük. Hatta biz yolu da uzatarak dolanarak geldik. Yani 2 kilometrenin çok üzerinde yol yürüdük. Şimdi birazdan bunun bir de dönüşü olacak. Yavaş yavaş. Öyle idare etmeye çalışacağız bakalım. Dinlene dinlene artık gideceğiz. Hava iyi olduğu için insan da yormuyor. Sağ ol Bekir.
Şöyle.
İyi akşamlar ya. Can. Yapıyorum yapıyorum spor. Ne yapak? Yapmayınca da olmuyor. Gülsüm sana da selam. Caddenin bu tarafında biraz daha yoğunluk başlıyor herhalde. Oo, Recep abim ne yapıyorsun sen, hayatta mısın? Neler yapıyorsun abi, ne var ne yok?
Dönelim mi?
Ha? Şu bulvara kadar gidip oradan dönek.
Tamam.
Dönün hocam dönün, buradan çarşıya yürünür mü? Seda yürüdük vallahi.
Hem de nerelerden geçiyor?
Hem de nerelerden nerelerden. Şuradan bulvara kadar gelek. Bulvarda bugün asfalt atılıyordu. Bakalım tam ne durumda, onları da bir görelim de. Epey bir şeyler oldu yani. Baya baya güzel. Şöyle de gösterelim. Vallahi Recep abi doğru, İstanbul'da hayat şeyleri zor. Hele de bu karantina ortamında daha sıkıcı geçiyordur da. Biraz dayan abi. Kısmet olursa Ağustos sonu gibi bir ziyaret ederiz inşallah. Niyetimiz var Yunanistan'a kadar gelmeye. İnşallah uğrayacağız abi. İstanbul'da şöyle bir gün falan takılalım, dolaşalım diyoruz.
Hüso, MHP'li başkanın hizmette başka oluyor hocam.
Ha.
Valla yani parti bazlı konuşmayayım da gerçekten
Ha, hoş olmuş.
yani başkan yaptım bir şeyler yaptı. Şurası bulvar görüyorsunuz, asfalt bitmiş.
1,
Yani gerçekten hani şehrimiz en iyilerini hak ediyor. İnşallah böyle böyle daha güzel hizmetlerimiz de şehrimize gelecek.
2,
Niye olmasın? Yani tarafsız bir gözle bakınca gerçekten çok hoşuma gidiyor.
5 araba.
Çok beğendim yani. İnşallah abi senin de yolun düşerse biz de bekleriz. Her zaman kapımız açık biliyor musun?
5 tane arabası var biliyor musun?
Korona var dayı. Var Melike, ne yapalım?
Dayı dedi.
Melike.
Ha. Çay koysun Melike.
Artık dönüş yoluna çay mı koysun?
Ha, çay koysun geliyorsun.
Melike çay koy, biz eve gidiyoruz. Sonra da demledikten sonra güzelce iç. Aynen yanındaki Zehra abla. Zehra ablam da yanımda aynen. Dönüşe doğru geçtik artık. Yavaş yavaş arkadaşlar videoyu da bitiriyoruz. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşmek dileğiyle. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar.